Şu an kaç metrede? Ananı avradını.
Dur abi siktirtme metreni, oynama.
Ya <laughs> bir dakika.
Hareket etme. Allah canımı alsın, buraya gelene kadar böyle bir şey olacağını bilmiyorduk. Bütün YouTuber'lara ve YouTuber olmak isteyen kardeşlere küçük bir önerimiz var Ali ile Mesut olarak. İçeriğinizin peşinde koşun. Ne çekeceğinizi bilin ve içeriklerinizi kendiniz dizayn edin. Nahçıvan'da doğdum ben, köylüyüm. Beni aldatıyor en iyisi görmüyüm. Boşalacak mısın okey ben böyleyim.
Bana nekserinden, bana ne senin aşkından, bana niye? Oğlum kıvırma ya.
Pardon, <laughs> pardon.
Ulan biz!
Abi nasılsın?
İyiyim babacım.
Bugün Vahe Kılıç Aslan gibi olacağız. Çok minimum hareket, yapacak bir şey yok. Buraya kadar çıkmaya götümüz yedi. mister Beast dostumuzu tebrik ediyoruz. Mevzu sadece parayı harcamak değil.
Adammış o be.
Harbi adamın önde gideniymiş. Hatta diyorum ki önümüzdeki iki dakika biz de bir mister Beast videosu gibi olalım. İngilizce konuşalım, onu Türkçe yaparız kendi şeyim.
Şu an ben kendi dilimle bile bir şey konuşamayacağım. Ben ne ara uçaktan atladım da buradan. Normalde yalan söyleyebiliriz ama ve lakin şu an bilmem kaç metre yükseklikteyiz. Ya yükseklik korkusu var anasını satayım. Ve yanımda yüz beş kilo ağırlığında bir herifle bu videoyu çekmek için ta anasının nikahına geldik. Niye? Sizin için. Dolayısıyla böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız iki yüz bin yetmiyor.
Yet amına koyayım. iki yüz bin sobaya mobaya yetiyor. Bir iste bir iki yüz yetmiş beş iste altıma sıçacağım şu an.
Yani arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Buraya bu vinci yani havaya çıkartana kadar anamız ağladı. O videodaki o görüntüleri de göreceksiniz. Dolayısıyla çok fazla kıpırdayamayacağız. Ve beni indikten sonra herhangi bir içki de çözmeyecek yani. Yapma kral, kurban olayım ya.
Abi minimum hareketler yapmaya çalışıyorum. Burada amacım kimseyi korkutmak değil. Mami emenlere de helal olsun.
Havada <laughs> bir keyto versene.
Şimdi...
Hadi ver.
We will try a
Ölümcül ve devasa bir tuzak kurdum. Ama bu kurduğumuz tuzaklardan yalnızca biri.
something drop. Yeah, drop something and we will see what will gonna happen.
Yarışmacımız kurtulduğu her bir tuzak için yüz bin dolar kazanacak. Ha bir...
Bu mister Beast mi yaparız? K, F, T, H, T, H, A.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve onların göt korkusu yanlarında. Bugün sizlerle beraber kaç metre olduğunu bilmesem de yükseklerde, ufuklarda güneşe selam verebilecek bir vaziyetteyiz. Buradan aşağı çeşitli materyalleri kocaman bir tramboline bırakacağız. Bakalım materyal trambolinde patlayacak mı, zıplayacak mı, bizleri keyiflendirebilecek mi? Satisfying videomuza hoş geldiniz. T.
Bu güzel açılıştan sonra havadaki ilk keytomuz bu arada bu. Yapma. Bir tane deneyecek misin?
Bunları nasıl alacağız abi böyle yavaş yavaş?
Sen onu nasıl atacaksın yavaş yavaş?
Tir tir titriyor. Dur şimdi bak.
Allah'ım delir. O zaman bana da bir tane Black Label alaydık amına koyayım.
Vallahi susadım. Yemin ederim susadım. Bence elime almışken ilk bunu deneyeyim.
Atsana hemen.
İlk bu deneme mahiyetinde olsun. Görelim nasıl bir şey olduğunu. Keyifliyse biraz daha yukarı çıkarız.
Babam arada kıçından sallama. Kurban olayım.
Tamam, atıyorum. İlkini atarak başlıyorum. Hazır mıyız?
İlkini atarak başla bakayım.
Biraz daha yükseltik atacağım.
Bir şey diyeceğim. E, bırakabilirsin. Onun ivmesiyle sikeceğim, momentum konuşuyoruz şu an.
<laughs>
Onun ivmesiyle öne doğru gideceğiz. Yapma kral be.
Bottle flip challenge yapayım mı bunu?
Yapma. Düz at, düz at.
Atıyorum. Dur.
Mesut düz at. Amına koyayım, bunun için mi çıktık yukarı?
Kral biz bayağı az çıktık biliyor musun ya? Normalde bunun bir buçuk katı falan daha yükseklikte olmamı yapamayız.
Hayır, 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 hayır.
Yapamayız. <laughs> Tamam abi bir şey, bir şey demedim.
Hayır ya. Ama bu kadar yüksekteyiz ya. Böyle olaylarda bir şeyi fethetmek için gerçekten Osman gibi birine ihtiyacımız var.
<laughs>
Abim, Mesut, gülerken ne ara sallanıyordun sen ya?
Bir dakika. Bir dakika. Panik olmayalım. Sakin olalım. Sakin olurken de atalarımızı hatırlayalım. Biz kimlerin torunlarıyız?
Osmanlı'nın.
Bizler ki Osman Gazilerin torunlarıyız. Eğer ki burada bir Osman olsaydı bize vereceği akılla stratejimizi çok daha iyi yapabilirdik ve bu seviyeyi çok daha hızlı atlayabilirdik. Osman dediysem hadsizlik ettiğime bakma. Osmanlı'dan bahsediyorum tabii. Bilmeyenler için çok medeniyetli strateji oyunu
Rise of Kingdoms!
Osman'ın fethedemediği bir şehir düşünün. Size biraz daha zaman veriyorum, düşünün. Çünkü öyle bir şey yok. Olamaz! Ve eğer tarihe benim kadar meraklıysanız on dört tarihi medeniyet arasından seçim yapmaktan heyecan duyacaksınız. Görkemli Osmanlı medeniyeti orada. İmparatorluğunuzun yalnız bir klandan mutlak bir güce dönüşmesini izleyin. İster arkadaşlarınızla gerçek zamanlı savaşlara dalın, ister tarihin en azılı askerlerinin kilidini açın, ister hayalinizdeki şehri tasarlayın. Rise of Kingdoms'ta her şey mevcut. Dünya gerçekten parmaklarınızın ucunda.
Evet.
Osman'ı burada tutamasam da onunla nerede takım olup eşsiz dünyaları nasıl fethedeceğimi çok iyi biliyorum. Osman Gazi ile mücadeleyi ruhunuzda hissedin.
Yavaş oğlum.
Osman Gazi'nin kılıcıyla bunu buradan çıkarmaya çalışırken galiba öleceğim.
Bekle, bekle, bekle.
Hastur! Osman Gazi'nin kılıcı ile fetihlere, ileri! Yanınızda birinci Osman ile mücadeleye katılın. Özel ödüller için RoKCommand kodunu kullanın. Osmanlı medeniyetine dalın ve mirasınızı şekillendirin. Hemen siz de açıklamadaki linkten oyunu indirin ve bu kanala destek olun lütfen. Savaş alanında görüşmek üzere. Rise of Kingdoms.
Osman Gazi'nin kılıcıyla fetihlere. Rise of Kingdoms.
Bu belki trambolini deler ortadan. Bu zıplarsa çok acayip olur.
Yo, bizim bahtımız amına koyayım. Diklemesine bir gelecek.
Bir şeyin çok acayip zıplaması lazım. Çok kütleli ne var?
Abi bekle.
Aman abi yavaş hareket. Un at un. Un en yakında un at.
Hemen siyasi gönderme yapma anasını satayım. Unat. Açayım mı?
Abi yavaş hareket et. Oğlum bu bizim için başka bir sınav oldu ya.
Arkadaşlar bu çok ananı avradını.
Televizyon mu atacaksın?
Televizyon nasıl atayım? Ah durun durun.
Zagalamaç. Onu at bir kurtul ondan.
seksen yaşında Alzheimer'lıya döndük burada ya. İki büklümüm ya. Sakin.
Keşke yüksek bir viyadük, baraj falan bulsaydık ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun abi ya?
Arkadaşlar yani net söylüyorum.
Yüklerimizden kurtuluyoruz şu an.
Net söylüyorum, korkuyorum. A Dur.
Ver bir tane de ben atayım bari.
Elimi bırak!
Atarım seni aşağıya.
Elimi bırak!
Ya abicim niye vura vura oynuyorsun oyunu ya?
Bunu nasıl atacak? Hiçbir şey olmayacak ama ona yazık olacak.
Ne atayım, ne atayım?
Burada başka...
Ya Pepsi atamam ya. Kıçıma girdi kemer, bir dakika. Abi ben galiba iyi değilim ya.
Ben de değilim. Ne yapalım?
Abi sallama.
Gel bir inelim aşağıda düşünelim temiz kafayla.
Sallama.
Sallamıyorum. Sağa sola dönüyorum.
Yani bence bence Alperen'e para verelim, Alperen çıksın.
Gel bir inelim bir tasarlamaya çalış. Bence de indirsenize bizi.
Alperen sana para verelim, sen çık. Kaç para değil mi?
Orada pazarlık mı yapılır? Ne kadar istiyorsun? beş bin cep bank. O oluyor artık, oluyor. Limiti arttı.
Aşağıya iniyoruz. Helalliğimizi orada yapıyoruz.
Aynen. Bir bakalım ne oluyor bu?
Sana parayı hemen geçiyoruz.
Baba bir şey diyeceğim. Biz burada durum değerlendir. Hey Chandler!
Hayır dur be!
Biz burada... <laughs>
Ertan sakin, yavaş yavaş indirelim. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Aman Mesutcan. Nereye gidiyoruz lan?
İneceğiz aşağı.
Sen de altına sıçtın.
Abi baksana kan ter içindeyim. Ne haldeyiz ya.
Ben, ben şu an ayaklarımı hissetmiyorum.
Ya fenalık ya.
Ayaklarımı hissetmiyorum.
<laughs> Ya bu YouTube değişmiş bir hale abim be.
Ya daha
Hafta içi podcast, hafta sonu eğlence içeriği, salı günü Riva'da vinçle yukarı çıkmaca. Çok acayip bir iş programı var bu mesleğin. Nasıl olacak?
pantolonum falan düştü ya.
<laughs> Tamam abi daha yerdeyiz.
Abi dur, kemeri alsın abi.
<laughs> Tamamız.
Rezil olduk ya. Rezil olduk ya.
Kadir ya niye böyle ya?
Buran ayaklarımı çeksene. Ayaklarım Kadir Hoca baksana ya. Tir tir titriyorum vallahi billahi ya.
Lan millet neler yapıyor? Demirle oradan atla, havuza düş bilmem ne.
Ulan git Lambo'yu patlat yani. Bunu yapmanın ne manası var ki? Yok. Altıma sıçtım. Alperen sığabilecek misin? Ha. <laughs> Seni bağırttıracağız. <laughs>
Ya abi ya. Çok üzüldüm ya. Bayağı heveslenmiştim. Biz yukarıdan bakacaktık. Bam! Televizyon dağılacaktı falan. Lan çok yüksek lan.
Yoktu yani, o kadar yoktu ki siz yani niye panik?
Harbi mi abi biz?
Ya biz fifiyiz fifi ya. Bizden, biz, biz oraya çıkana kadar zaten.
Sorma abi ya. Abi sana bir şey diyeceğim. Bottega Veneta.
<laughs> Ali Bedeşi.
Ha yani.
<laughs> Gel.
Baba gel. Senle bayağı Osmaniyeli tekstilci gibi metre başına anlaşma yapacağız. Yanlış mıyım Ali abi?
Evet.
Atlayamadınız.
Duyamadık değil Alperen. Bunu bir şekilde e, seyircinin bilmemesi lazım. Yani Ali ile Mesut göt korkusundan yedi sekiz metre yukarı çıkamadı falan filan değil.
Siz mi olayım abi, ne yapayım?
Neye ihtiyacın var? Neye ihtiyacın var?
Vallahi bilmiyorum abi şimdi ne şartlarınız ne?
Ne istiyorsun? Neye ihtiyacın var? Okumak mı istiyorsun? Yazdıralım seni okula.
Yok.
Memlekete git.
Seni yiyenmeyen bizi sevmiyor mu?
Tatil.
Fotoğraf, video, video ha?
Hmm, onlar kurtarmaz abi. Ben oraya otuz metreye çıkacağım. Allah aşkına yapmayın.
Ne oğlum ne istiyorsun? Söyle, açık ol. Ha? Açık ol.
Güzel bir fikrim var aslında da.
De.
Kaç para istiyorsun?
beş bin okey.
Şu an mı?
T L.
Fark etmez, yarın da verseniz olur. Ben sizin sözünüze güveniyorum abi.
Hayır.
T L beş bin T L.
He, T L. Yeter beş bin ya. Kendime bir şey alacaktım, onu alırım.
Beş bin fit misin?
beş bin tamam.
Ciddi misin ya?
beş bine atarım istediğiniz yani, oraya çıkarım. beş bine yanıma arkadaş bile alırım yani.
En yükseğine, o en tepeye.
En yüksek otuz. otuz iyi mi?
Çıkarsın aşağı atarsın o tüplü televizyon.
Hepsini.
Fanta, manta, pirinç.
Hepsini.
Tamam mı?
Bu bizim işimiz. Hepsi.
Zıbap da verirsin, tamam mı?
İki dakika düşüneceğim ben.
Tamam.
Zıbap da verirsin, ulan bes de verirsin dersin.
Zıbap.
Oğlum zıbap da verirsin, beş liraya zıbap da verirsin.
Tamam.
Ali abi.
beş bin.
Hayırlı olsun.
iki beş yüz, iki beş yüz şimdi gönderiyoruz. Onun enerjisiyle çıktığını insanlar anlayacak. Yalan yok. Videodan sonra diye bir şey yok. Hemen şey atsana İban. At. Gönder baba. Mesut'a da gönder.
Gönderdim.
En yükseğe çıkacaksın ha. Anadolu kartalları gibi. En yüksek. Seni göremeyeceğiz gerekirse.
Tamam.
Sen vicdansız bir insansın. Hemen attın İban'ı var ya. Açıklamaya Alperen Haraç yaz. Alperen hesabını kontrol et.
Ali abi yazdı geldi. Yanımda birini daha çıkarayım.
Burhan gitmek ister misin? Ciddi misin? Burhan'a elden iki yüz veriyorum şimdi.
Eşantiyon.
Elden iki yüz kadar tatlı bir şey yok çünkü. Uğur parası. Evet, Mesut Can Tomay da gönderdi dekontunu. Kadir Hoca dekontları da şöyle güzel koyduk. Yalan yok.
Çatır çatır hem de. Bangır bangır.
Yalan yok.
Abi bu kadar.
Vicdanımız rahat. Eski günlerdeki gibi.
Hayvan gibi. Evet be.
Evet be.
Oh be.
Aha!
Altımıza sıçtık yukarıda. O neydi öyle ya?
Bu arada çok yüksek. Çok yüksek. Burhan'cığım kaç kilosun?
elli beş.
Şöyle harbi bir tanyeli esse Burhan yok amına koyayım.
Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur götün arkada kalmasın.
beş lira. Canının değeri beş lira. Mutluluğa bak amına koyayım. beş liraya canını verecek bak.
Biz daha buradayken altımıza sıçıyorduk.
Abi böylesi çok keyifliymiş ya.
Hani hani azıcık daha yükselttin ha.
Baba ver baba.
Yükseklik bundan yarım metre daha fazlaydı.
Allah aşkına ya.
Ya inanmam.
Sokak lezzetlerinde bir numarayım.
İnanmam.
İkinciliği kabul etmiyorum. Yarışmacı baba.
O terli hikaye.
Akılları baştan alıyorum.
Anasını ki bu bayağı uzun ya.
O neymiş ya?
Baba, bu lokmacılara.
Oh abi zemin ya. Zemin be.
Bak parayı vermem.
Verme oğlum, dağıttık bitti.
Kaldır abi kaldır.
Veysel abi daha çıkmıyor mu?
Nasıl rahatlar ya?
Çık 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 çık.
Hadi hadi biraz daha ya.
Abi bir beş yüz liralık daha çık ya.
Abi!
<laughs> Sıçacaksın altına.
Lan umurlarında değil.
Hayır, Alperen'i geçtim de Burhan nasıl?
on numarayım abi. <laughs>
Bu arada çok uzun bir aradan sonra böylesine güzel bir videoda Rise of Kingdoms'la birlikte tekrardan çalıştığımız için sana minnettarız.
Çıkar!
Burhan kendini mendini sallıyor bak.
Bir en uzaktan bakalım mı ne kadar uzak? Şey ne kadar yüksek?
Rise of Kingdoms'ı indirmeyi unutmayın.
Abartma oğlum, sen de ondan bir şey vermeyiz.
Sana bir şey diyeceğim, bu çok yüksek.
Oğlum bayağı yok. Biz buraya çıksaydık eğer.
Hayatta yapamayız biz. Paramı ver lan!
Vermem.
Abi arabayı kapatabiliriz. Ha şimdi o sessizlik.
Oh be! Oğlum korkmuyor musunuz? Korkmuyor musunuz?
Yo.
Niye ki?
Çok yüksek değil.
Sen kıvayı kuşu musun? Orası sana nasıl yüksek gelmedi ya paşa?
Sallayayım mı vinci?
Abi kaç metre burası Veysel abi? yirmi bir yirmi iki mi?
Bak benim canım abim de korkusuz aynı şekilde. Bu yirmi iki mi? Daha ne kadar yükseğe çıkabiliriz abi?
üç metre daha mı? Bir üç metreye daha bizimle var mısınız?
Kocaman bir alkış. Bak bir gör bakayım üç koyunca üstüne nereye çıkıyorsun?
Abi manzara çok güzel, gelsene.
Sen zannediyorsun ki biz hep böyle atışacağız. Birazdan eşya atmaya başlayacaksınız, eşya.
Ee?
Ben derim ki atlayalım arabaya, terk edip gidelim.
Allah aşkına, Allah aşkına ne kadar tatlı olur.
Hadi, hadi.
beş bin lirası var kurtulmak için. Veysi abi üç bin iki yüze indirir bunları.
Ben, ben sana bir şey diyeyim mi?
Net indirir.
Benim seyircim, bizim seyircimiz. Seni burada gün batana kadar orada görmezse daha verdim.
Gün battı.
Batmadı işte.
Aşağı indin ya, nasıl götün başın ayrı oynuyor. Orada nasıldın?
Korktum çünkü. Korktum çünkü. Ulan diz kapaklarıma kadar titriyordum. Sen yapma başkan be.
Ah be abi. Bari çocuklara biraz empati sağlıyor. Nasıl olduğunu hatırlıyorsun. Adamlar bizim iki katı yüksekliğimize çıktı. Daşşak geçiyorsun adamlarla ya.
Ben uçaktan atladığımda hayat kaldığı yerden devam etmişti. Aynı şekilde burada da devam edecek. Daha üç metre koymadık.
Atayım mı Ertan'ın kafasına?
Abim üç metre daha çıkabiliriz.
Bak bak.
<laughs>
Bu kadar ha. İki tane cam var orada. Adam o iki camı otuz metre yukarı çıkarıyor ve...
Bu arada çok yükseldiler şu an.
Oğlum bayağı yüksekti.
Burhan!
Abi bura çok yüksek oldu ya. Benim içim bulanıyor ya.
Ulan bir dakika bir şey diyeceğim. Kemersiz bu.
Alperen de kemer de yok. Diyorum ya beş lira. beş lira adamın canının kıymeti beş lira.
Verelim mi iki daha?
Bu sonu değil mi abi? Bir metre daha mı var?
Bak sana bir şey diyeceğim Kadir Hoca.
Bir metre daha varmış.
Bak.
Veysi abi de direkt desene dört metre daha kaldı. Üçü çıkardı, bir tanesini daha cepte tutuyor hala.
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Az önce yukarıda yaşadığımız şey. O Mesut'a böyle her böyle bir minik salladığında yapma dediğimdeki tedirginlik Alperen'in şu an suratında var bak.
Gerginlik suratında mı var? Alperen'in götü davul fırın gibi. Buna rağmen gıkı çıkmıyor. Bak o şöyle sağa döndüğünde böyle olacaklar onlar. Hadi at bir tane bir şey de bari görelim.
Ne gelsin ne?
Şeye at ilk, T V'ye at, kumtele at. Oğlum dileyli mi geliyor? üç saniyeye mi duyacağım?
<laughs> Mesut şuna bak şuna. Gökyüzünde kayıp. <laughs> Cumartesi!
Atıyoruz.
Ulan baksana Allah aşkına şunu çevir, Truman Show.
Allah başlayalım ya geldi burandan.
Geliyor top geliyor.
O top seker bizim kafaya gelir.
E amına koyayım.
beş bin liramız çöp oldu. Allah'ım çıldıracağım. Bir yere falan bağışlasaydık rahat yatardık en azından. Püh.
Kavun atıyorum kavun.
<laughs> At bakalım.
Ulan ben bakarken yoruldum ya.
Çok sallama çok sallama çok sallanıyor bak. Çok sallanıyor ha.
<laughs> Demiştik. Alperen öyle bir at ki gelişine vole vuracağım.
Abi bunu oraya atayım mı sizin oraya?
Oğlum tramboline at şunu.
At. Bir anda Veys abinin kafaya gelse ya. <laughs> Ananı sikeyim beş metre daha yükseliyor. <laughs>
Ya bu kavun bir patlardı en azından ha.
Yere atayım karpuzu da.
Heh tamam yere at. Çünkü bu trambolinden bir cacık olmayacak.
Rubik küp geliyor Rubik küp.
<laughs> Rubik küp geliyormuş.
Ben amına koyayım içine atsana ya.
Nasıl trambolini göremedin?
Ya oğlum onu nasıl tutturamazsın lan?
Büyük top.
Heh at bakalım büyük top.
Büyük top mu?
Kafasına doğru şöyle.
Ananı sikeyim Kadir! Kadir! <laughs> Oho! Kadir'in kafada bir adet top patlayacaktı.
Mesut trambolini iptal edelim mi ya?
Trambolin iptal. Direkt pat küt kıralım. Ben şu trambolini...
Mesut elektrik süpürgesini atsın.
Trambolini salalım diyorum, parçalansın yerde direkt.
Evet, trambolini salalım. Saldık hemen.
Trambolin, ha, trambol bunu zıplarız, bunu ofise götürelim artık. Oğlum sikerim ben lan, dur.
Şu içeriye ne dersiniz? Voleybol topuyla vinç devirmece.
<laughs> Hadi.
Çok sıkıntı olur lan. Dua mı okuyorsun Buran?
Atıyor.
At bakalım. Ne yaptın amına koyayım? Sırt, sırttan geliyor sandım şuradan ya.
Sikerim İzmir şakanı he.
Aa.
Daha eğlenceli yapalım mı? Görkem'i koyalım ortaya.
Kadir kafayı.
Ananı sikeyim. Aa!
Gülüyor bir de bak. Beton etkisi diye bir şey var. Göt. Arkadaşının kafası yere düşer.
Patates geliyor, patates.
Abi Rıdvan abi atıyorum.
Adamla dalga geçiyor havada.
Beklemediğimiz bir şey olmuyor sanki.
Ya şu makineye at makineyi.
Niğde'de sağanak yağış.
Aa kola. Kolayı çalkala.
Ta kolayı çalkala.
Bir kişi. Dün dedim o replik benim amına koyayım diye.
Çalkala ters at roket gibi patlasın.
Anladım ki. Oy.
Buraya kadar geldiğimize değdi. İyi ki dört saat yol yapmışız.
Bu okey bu arada.
E abi bunu görmek için buraya kadar gelinirmiş baba.
<laughs> Bu okey.
Fanta geliyor, Fanta.
Oğlum Fanta geliyor, açılın. Bay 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 baba. Oo.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya şu makineye at makina. Ya millet böyle boş arazilerde Seven filmi çekiyor. Şu yaptığımız şeye bak ya.
Bizim gerçekten abi ya utanmamız gerekiyor kendimizden.
What's in the box?
<laughs>
What's in the box? Ha, amına koyayım.
Ne geliyor?
Su.
Çok iyi. <laughs>
Oha.
Damn! Bu güzeldi.
Woohoo!
Bu güzeldi. Eğer bir su daha patlatmamızı istiyorsanız üç yüz elli beş bin like atınız ne olur.
Abi çekil çekil.
Ananı sikeyim dumbbell. Veysi abi. Ertan dikkat et. Wow wow wow.
Wow! Kafamıza sakın oradan patates yağmuru falan gelir.
Bu arada bir saniye tabii ki bakalım ürünlere.
Abi hiç dumbbell'ın içinde ne olduğunu merak etmemiştim.
Dumbbell'a bak.
Hala etmiyorum.
Ne varmış?
Reis beton galiba bu. Aynen bak beton.
Atıyorum.
Makineyi mi?
Yok şu küçükleri atayım ondan sonra.
Ya ora ne ara Ertem Eğilmez videosuna döndü ya.
Gökyüzünden şive komedisi geliyor. Şu koççukları atam da gorun falan.
Kaç kaç.
O ne?
Bir tane aldım ha, yudum.
<laughs> Bak o son attığını sinirli atıyorsun ha.
<laughs> Oha şuna bak, sis bombası gibi oldu.
Bir dakika, un var, un un.
Unat unat. Of. Beyler dağılın. Burayı sonra temizleyeceğiz.
Hazır mıyız?
Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Oy! Allah seni kahretsin ya.
İyi patladı.
O bizim Guita var ya.
Evet.
Ters ayağıyla şeyleri, şutları kurtaran kaleci.
Evet.
Escobar'ın çok yakın arkadaşıymış.
Allah aşkına be.
Bilmiyor musun hikayeyi?
Nereden? Abi ben az topçu tanıyorum ya, ondan bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Televizyon.
Tamam, bu bir eleştiri mi peki reis televizyon dünyasına?
Olabilir.
Üç.
Bak bir şey sıçrayacak gözümüze. Hadi. Zagalamaç. Az siktir. Oo! Lan neyin üstüne denk geldi o? Fanta'nın üstüne dik mi oturdu? Ne oldu?
Hep televizyonun içinde nasıl sapıklıklar dönüyor onu merak etmiştim.
Oğlum patlamasın lan bu.
Anakart.
Yıllarca bunun için mi götümüzü yırttık?
Çekil! <laughs> Şu...
<laughs> Çok sinirlendim.
Ha, şu... Atsana şunu artık.
Ne o?
Bak hala torba atıyor.
Oğlum onlar doğada kaç yılda kayboluyor biliyor musun?
Şuradaki beyaz ne?
Atma atma atma, ne yapıyorsun?
Kedi mi?
Ne oluyor lan?
Suikast düzenliyor abi bu.
Sen onu bizim kafamıza mı attın?
A W P ver. Veysel abi A W P'yi ver. O ne? Pumpkin. Halloween için mi?
Geliyor.
Gönder. Bu daha çok şey çıkartıyor.
Of. Ne güzel patladı lan.
Bir daha geliyor.
Hadi. Of.
Güzel bir dolmalık patlıcan geliyor.
Bombalık patlıcan mı dedin? Neydi bu?
Teyip geliyor.
Ulan en sevdiğim teybim, bırak onu.
O teybi nereden buldun ki zaten o?
Abi bak bak ne çalıyor.
Teyze, teyze.
Senin şarkı.
<laughs>
O var ya, o sinirle atıyor her şeyi. Ya şu çamaşır makinesini atsanıza.
Geliyor, ekran geliyor ekran.
Aa en sevdiğim.
Gayet iyi, gayet iyi. Stres attırıcı derecede zarar gördü.
Şu an ben çok iyiyim temiz havada.
Of! Bak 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 geliyor.
Bir dakika.
Abi.
Dur lan.
Oğlum dur.
Kadir öyle sabit kal.
Sakin ol. Düşüşünü dur. <laughs>
Oradan, oradan mı kaldı?
Mördak ne? Amına koydum hala.
Robert Murdoch ne oldu?
Abi son. Bowling topu.
Oo! Dur.
Onu buna denesek mi?
Onu buna deneyelim işte.
Bir şey diyeceğim. Çok uzaklaşmamız lazım. Aldık.
İyi mi?
Biraz daha, biraz daha.
Şimdi dur, dur.
Dur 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 dur.
Dur bir sigara yakacağız ya.
Dur, Uber çağırsanıza buradan biraz daha uzaklaşalım.
Gel gel dayı. Oy.
Oo. Şuradan bir tren geçse, o tren bu deliğe düşse o zaman üç yüz milyon izleneceğiz işte.
Arkadaşlar kameramız açık zaten orada. Ekibimiz burada. Bence yavaştan biz geriye doğru çekilelim.
Aynen baba. Buna yüz elli bin like gelirse altına su tankeri koyalım bunun bir tane. Bunların hepsini su tankerinin içine at.
Bu var ya oğlum ters tepip arabaya da gidebilir.
Evet. O olsa ne kadar izlenir? Oğlum birimize gelirse bu.
Drone açık. Sevgili arkadaşlar, Rise of Kingdoms'la birlikte çektiğimiz bu muhteşem videonun daha fazla serilerinin gelmesini istiyorsanız bu genç kardeşimizin kanalına hem abone olup hem like atmayı lütfen unutmayın. Gönder gelsin.
üç, iki, bir, at! Hadi ya. Benim çok büyük beklentilerim vardı. O oradan sekecekti. Vinççi abinin kafaya girecek.
Hadi kaçıyoruz.
Abi!
Abi beni sik.
Akşama doğru azalırsa yağmur. Kız Kulesi ve adalar. Abi! İnmiyoruz mu?
Şaka zannediyorsun.
Allah'a emanet.
Hadi dayı atla.
Of. Oo.
Kadir hocam Allah'a emanet.
Kadir hocam kendine iyi bak. Çok yorulduk. Çok yükseğe çıktık bugün.
Düz düz.